Evet arkadaşlar, bugün Milli Eğitim yayınladığı örnek soruları çözeceğiz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. Şimdi burada 72 adet mavi ve 60 adet kırmızı kalem bulunmaktadır. Bunu eşit sayıda ve birbirine karışmayacak şekilde kutulara koyup satıyoruz. Bize diyor ki en fazla satılan, satışa sunulan kutu sayısı en fazla kaç olabilir? 72 ve 60. 2'ye bölüyorum burayı. Kaç kalır? 36. 30, 60'ı 2'ye bölelim. 30. Şimdi her bir kutuya 2 kalem koyarsak toplam kutu sayımız kaç olur? 66. O kadar kutumuz yok. Peki bir daha 2'ye bölelim. Yani her bir kutuya 4 adet kalem koymuş olalım. 2'ye böldüğümde şurası 18. Şurası 15. Toplam 33 tane kutu satışa sunmuş olurum. Yani cevabım ne olacak? Ceyhan. Bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar fabrikada 5 adet atölye ve her bir atölyede 25 tane makine bulunur. Dokuma makinesi bulunmaktadır. Yani toplam benim 5 çarpı 25'ten 125 tane makina bulunmaktadır. Bu fabrikadan 512 metresi, şuradaki 512 önemli, metresi 453 gram gelen iplikler kullanılmaktadır. Yani biz bunu bir paket olarak düşünelim. Yani her bir pakette her bir paket 453 gram ve bu 453 gram 512 metre olsun. Kütlesi 1812 kilogram. Bak burada kilogram, burada gram vermiş. Öncelikle kilogram grama çevirelim. Yani 1812 kilogram bu fabrikadaki bütün iplik. Peki bunu grama çevirirsem yani bunu 1000 ile çarpacağım. Demin demiştik ki 453 gramlık paketler olsun. Peki ben 453'e böldüğümde şurayı kaç paket olduğunu bulacağım. 1812 ile 453 sadeleştirirsem şurada 4 kalır. Yani arkadaşlar elimde 4000 paket iplik var. Peki bana ipliğin her bir makineye ne kadar uzunlukta iplik konulduğunu soruyor. O zaman şöyle yapalım. Paket sayısını 4000 paketim vardı. Her bir paketin uzunluğu ne kadar? 512. Bu fabrikadaki bütün iplik sayısı. Her bir makine dediği için ben bunu makine sayısına böleceğim. Yani şuradaki 125'e böleceğim.
4000 ile arkadaşlar 125 sadeleştirirsem şurada 32 kalır. Dikkat edin, 32 ve 512 2'nin kuvvetleri. Biri 2 üzeri 5, 32 2 üzeri 5, 512 2 üzeri 9. Tabanları aynısı, üstleri topluyordum. Yani 2 üzeri 14 yapar şurası. Ancak şıklarda 2 üzeri 14 yok. Yoksa bunun bir diğer katını bulacağım. Yani aslında ben şu 14'ü 2 çarpı 7 şeklinde de yazabilirim arkadaşlar. Değil mi? Ve bunu da 2 üzeri 2'nin 7. kuvveti. Üstün üstünü tersten yazıyorum. Peki ben 2'nin karesi neydi? 4. Yani cevabım 4 üzeri 7 7 eşit olabilir. Yani cevap ne olacak arkadaşlar? Bursa. Devam ediyoruz. Üçüncü soru. Şimdi bu soru çok güzel bir soru ve biraz EBOB, EKOK'un baya baya yoğun olarak sorulduğu bir soru. Şimdi burada Ali, Eren ve Mehmet kendilerince bir parkurda koşuyorlar. Herkes kendi parkurunda koşuyor. Ve şu A noktasında Ali, Eren ve Mehmet'le buluşma sayısını soruyorlar bize. Hemen şöyle bakalım soruya. Şimdi ilk yarım saatte ikinci yarım saat olarak ayırmışlar. Biz de ilk yarım saat ve ikinci yarım saat olarak ayıralım. İlk yarım saati sol tarafımıza yazalım. Şimdi ilk yarım saatte Ali parkuru 120 saniyede, Eren 50 saniyede, Mehmet ise 40 saniyede tamamlıyor. Şimdi önce Ali ile Eren'in ekoklarını alacağım. Yani 120 ile 50. Ali ile Eren kaç saniyede bir araya gelirler ona bakacağım. Şimdi arkadaşlar 120 ile 50'nin ekoku 600 yapar. 600 saniye. Bunu dakikaya çevirirsek ne olur? 10 dakika olur. Evet. Yani Ali ile Eren 10 dakikada bir araya geliyorlar. Peki o zaman 30 dakikada 30 bölü 10'dan Ali ile Eren ilk yarım saatte 3 defa bir araya gelirler. Şimdi Ali ile Mehmet'e bakalım. Şöyle.
Ali ve Mehmet diyelim. Arkadaşlar Ali yine ilk yarım saatte 120 idi. Mehmet ise kendi parkurunu 40 saniyede bitiriyor. Ben bunların ekokunu alırsam şuraya dikkat edin. 120 40'ın katı. Biri birinin katıysa ekoklarda ekok büyük olan sayıydı. Yani ekoklar ne olur bunun? 120 saniye olur. Bu da ne olur? 2 dakika olur arkadaşlar. 2 dakika. Yani Ali ile Mehmet 2 dakikada bir araya geliyor. Peki ilk yarım saatte ne kadar bir araya gelirler? 30 bölü 2'den Ali ile Mehmet ilk yarım saatte 15 defa karşılaşırlar arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci yarım saate. İkinci yarım saatte Ali yoruluyor ve turu artık 150 saniyede bitirmeye başlıyor. Mehmet ve Eren için değişmiyor. Şimdi Ali ve Eren için şöyle bir daha bir ekok alalım. Çünkü Ali yoruldu ve 150 saniyeye çıktı. Eren ise hala 50 saniyede bir devam ediyor. Şimdi şuraya dikkat edin. 150 50'nin 150 50'nin bir katı. Kaç katı? 3 katı. Demin demiştik ki biri birinin katıysa ekok büyük sayı. O zaman Ali ile Eren artık 150 saniyede. Yani bu da 2,5 dakikada bir araya gelirler. Peki yarım saatte, bu ikinci yarım saatten bahsediyorum. 30 bölü 2,5'tan 12 defa bir araya gelirler. 12 defa bir araya gelirler arkadaşlar. Şimdi gelelim Ali ve Mehmet'e. Ali ve Mehmet. Ali ve Mehmet ise arkadaşlar bu sefer daha farklı olacak. Ali yorulduğu için hemen 150 ile 40'ın ekokunu alalım. Şöyle ekokunu alalım. O da kaç olur? 600 saniye. Bu sefer bunlar 10 dakikada bir buluşuyorlar. İkinci yarım saatte. Şöyle 10 dakika diyelim. Peki Ali ve Mehmet arkadaşlar 30'u ben 10'a böldüğümde ikinci yarım saatte bunlar kaç defa bir araya gelirler? 3 defa. Şimdi şıklara gelelim.
Mehmet Ali ile 1 saatlik koşu süresince toplam 15 kez karşılaşmış. Şimdi Mehmet ilkinde ilk yarım saatte zaten 15. İkinci yarım saatte de 3 defa karşılaşmış. Yani toplam 18 olur. Bu yanlış. Eren ile 1 saatlik koşu süresince Mehmet'e göre daha fazla değil. Mehmet 18, Eren 15 defa. B şıkkı da yanlış. Şöyle. Eren ilk yarım saatte ikinci yarım saate göre daha fazla karşılaşmış. İlk yarım saatte 3 defa. İkinci yarım saatte ise 12 defa karşılaşmış. Yani bu da yanlış. Mehmet ile ikinci yarım saatte ilk yarım saate göre daha az karşılaşmış. Doğrudur. Mehmet ilk yarım saatte 15, ikinci yarım saatte 3 defa, yani ikinci yarım saatte daha az karşılaşmıştır. Cevap Denizli doğrudur. Devam ediyorum. Şimdi gelelim top sorusuna. Arkadaşlar burada top sorusu güzel bir soru. Genelde sınavlarda çıkan bir soru tipi. Şimdi bize demiş ki 3 farklı sepetten 3 tane farklı top çekilmiş. Her bir sepetten birer top. Yani şu 4'ü çekmişim. Eksi 1'i çekmişim. Ve eksi 2'yi çekmişim. En büyük sayı taban. Yani şurada 4 taban olacak. Bu Yunus'un topları bu arada. En küçük sayı üs olarak yazacağım. Yani eksi 3 en küçük. Diğerinde üstün üssü olarak yazacağım. Yazalım. Şu eksi 3 ile eksi 1'i çarparsam arkadaşlar artı 3 yapar. 4'ün küpü de ne yapar? 64. Yani bana bir 64 şöyle yazayım. Bana bir 64 daha lazım. Hemen şuradan renk değiştirelim. Şimdi arkadaşlar biz de şöyle bir şey yapalım. Bana 64 lazım. 64 dediğim ya 2'nin kuvveti olur ya 4'ün kuvveti olur ya 8'in kuvveti olur. Bakıyorum buradaki 4 gitti. En büyüğünde taban seçeceğim. O zaman bana ben şuradan bir tane 2 alayım. Şuradan 2'mi aldıktan sonra demin şuradan evet eksi 3'ü çizmişim. Şu eksi 2'yi alacağım. Pardon. Bir eksi 2 alıyorum. Ve şuradan da eksi 3 alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada en büyük sayım 2. 2'yi taban olarak yazıyorum. 64'ü elde edebilecek miyim? En küçüğü eksi 3. Onu da üssü olarak yazıyorum.
Ortancayı da üstün üssü yazıyorum. Yani eksi 2. Eksi 3 ile eksi 2 çarparsam ne olur arkadaşlar? Artı 6 olur. 2 üzeri 6'da ne yapar arkadaşlar? 64. Şimdi dengini buldum. İkisi de denk. Bana ne diyor? Gamze'nin toplarında yazan sayıların toplamı. Bunları toplayacağım arkadaşlar. 2, eksi 2 ve eksi 3. Şurası eksi 2 ve eksi 3. Şunlar birbirini götürür. Cevabım ne olur? Eksi 3. Yani cevap Ceyhan olur arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, bir güzel soru daha. Şimdi arkadaşlar A ve B tipi tahtalar var. A tipi tahtanın kalınlığı 5 üzeri eksi 1. Yani 1 bölü 5. B tipi tahtanın kalınlığı 2 üzeri eksi 2. O da 1 bölü 2'nin karesi. Yani bu da 1 bölü 4 yapıyor. Bana diyor ki A tipi tahtadan 5 taneyi bir paket haline getireyim. Ben 1 bölü 5'i arkadaşlar 5 ile çarparsam bunun paketi ne olacak? 1 desimetre olacak. B tipi tahtayı da diyor 4 tanesini bir paket haline getir. Bunu 4 ile çarparsam kalınlığı 1 bölü 4'tü. Bu da 1 desimetre. Yani hem A tipinin hem de B tipinin bir paketi 1 desimetre yapıyor. Şimdi soruda diyor ki ben diyor B tipi tahta paketleri bir depoya yan yana iki sıra halinde tavana kadar aralarında boşluk kalmayacak şekilde dolduruluyor. B tipindeki tahta sayısı 8 üzeri 3'müş. Bana A tipinin paket sayısını soruyor. A'nın paket sayısıyla B'nin paket sayısı birbirine eşitti ve ikisi de 1 desimetreydi. O zaman ben B'nin paket sayısını bulursam A'nın da paket sayısını bulmuş olurum. Şimdi 8 üzeri 3'ü bu adet tane. Kaça böleceğim? Bir pakette kaç tane vardı B'de? 4 tane vardı. Üstler ve tabanlar farklı. Bunları birbirinin kuvveti halinde yazacağım. 8 2'nin küpü. Şöyle. Üzerinde de 3 vardı. Evet. 4 de 2'nin karesiydi. İçerideki üstle dışarıdaki üstü şöyle çarparsam 3 kere 3 ne yapar arkadaşlar? 9. Yani 2 üzeri 9 bölü 2 üzeri 2 yapıyor şurası. Tabanlar aynıysa bölme işleminde ne yapıyoruz? Biz paydadaki üssü paya çıkarırken işaret değiştiriyorduk. Yani 2 üzeri 9 çarpı 2 üzeri eksi 2. O da ne yapar? 2 üzeri 7. Yani bu 2 üzeri 7 dediğimiz paket sayısı. 2 üzeri 7 tane B tipi paket var. Bana A tipi paket sayısını soruyor. Paketlerin kalınlığı 1 desimetre olduğu için A'nın da kalınlığı, A'nın da paket sayısı 2 üzeri 7 desimetre olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. 6. soruya gelelim. 6. soru bir çarpanlar ve katlar sorusu. Şimdi burada arkadaşlar bir uçak firması Ankara'dan Ankara'ya A diyelim. Erzurum'a E diyelim. Ve Erzincan'a da R diyelim. Ankara'dan 6 günde bir, Erzurum'a 9 günde bir, Erzincan'a 9 gün, özür dilerim, Ankara'dan Erzurum'a 6 günde bir, Ankara'dan Erzincan'a da 9 günde bir uçuş gerçekleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar Mehmet Bey firmayı arıyor. Diyor ki ben bir bilet istiyorum Erzurum'a diyor. Oradaki arkadaşlar diyor ki maalesef bir gün önce gitmiş. Bir gün, yani Erzurum havalandıktan bir gün sonra Mehmet Bey arıyor. Şimdi bakalım. Erzurum 6. gün seferini yaptığında Erzincan 9. gün yapar. Erzurum ikinci seferini 12. gün yaparken Erzincan 18. gün yapar. Erzurum 18. gün 3. seferini yaparken Erzincan'da 27. gün 3. seferini yapmaktadır. Şimdi Mehmet Bey Erzurum'dan sonraki gün aradığına göre şu Mehmet Bey'i de şöyle ortaya yazayım. 6. gün Erzurum'un uçağı uçtuğuna göre Mehmet Bey ne zaman aramıştır? 7. gün. Yani Erzincan'a kaç gün var? 2 gün. Ya da bir sonraki seferde aramış olabilir. Yani 12, ikinci seferde aramış olabilir. Erzurum 12. gün uçağı uçmuştur. Mehmet Bey de bir sonraki gün, yani 13. gün aramıştır. O zaman Erzincan'a kaç gün olur? 5 gün.
Ya da Mehmet Bey 3. seferde sonra aramıştır. Yani 3. sefer 18. günse Mehmet Bey 19. gün aramıştır. Yani Erzincan'a ne kadar var daha? 8 gün var. Yani hangisi olabilir? Hangisi olamaz? 2 olabilir. 5 olabilir ve 8 olabilir. Ancak 3 olamaz arkadaşlar. Devam edelim. Metro istasyonu sorusu. Bu da bir EBOB EKOK sorusu. Şimdi arkadaşlar A yönünden 6 dakikada bir, B yönünden 8 dakikada bir geliyor. Bakalım bunlar beraber ne zaman gelecek? Hemen 6 ile 8'in şöyle bir ekokunu alalım. 6 ve 8'in ekoku ne yapar? 24. Yalnız saatlerimize bakarsak metro 8.40'da, ancak şıklarımıza baktığımızda işte 15.35, 16.45, 18.35 birbirine yakın, genelde saat bazında almış. Biz de bu 24'ü saat bazında alalım. Yani 24 biliyorsunuz ekok en küçük kat. Biz bunun daha büyük bir katını alıp saate çevirelim. Düz bir şey olsun. 5 katını alırsam ne olacak arkadaşlar? Şurası 120 dakika. Yani 2 saat olsun. 2 saat üzerinden gidelim. 2 saat üzerinden gidelim. Şimdi arkadaşlar 8.40'ın 8.40'a şöyle sürekli 2 saat eklersem ne olur? 10.40, 12.40, 14.40, 16.40, 18.40. Şimdi arkadaşlar bu saatlerde her iki tren, metro treni her ikisinde bir araya gelmektedir. Burada da Beren istasyona 5 dakika erken geliyor. 5 dakika. Yani bu saatler gelmeden 5 dakika önce olacak. Şıklara bakıyorum. Yani 40 değil de aslında bunlar 35. Beren 35'lerde metro istasyonuna gelmiş oluyor. Şıklara baktığımda da kaç var arkadaşlar? 18, 35 var. O zaman cevabımız ne olacak? 18, 35 olacak arkadaşlar. Evet, bir diğer soru tipimize gelelim. Şimdi şunun tamam bir kare ve 2 üzeri 5 santim dediğim, yani aslında şurası 32 santim.
Şurası da 32 santim. Ben bunu kafama göre keseceğim ama kare şeklinde keseceğim için şu kenarlar 2'nin katı şeklinde gidiyorum. Yani 2'nin kuvveti şeklinde gidiyorum daha doğrusu. Mesela şu kenarlar 2 santim olursa ben bunu 2 santim 2 santim şöyle keserim. 2 santim 2 santim kesersem bunun bir kenarı ne olur? 2 santim olur. Yukarıda kestiğim iki parçadan bahsediyorum. Hemen bir renk değiştirelim. Şimdi arkadaşlar şu büyük kenarda şuraya kaç kalır? 28 kalır. Bu kenar ne kadardı? 32. Bunu da kare şeklinde kesmek istersem 28 ile 32'nin ne yapacağım? EBOB'una en büyük katını alacağım. Yani 32 ile 28'in ben EBOB'unu alacağım ve kare oluşturacağım. EBOB'u ne olur bunun arkadaşlar? Şöyle yazalım. Kaç olur? 4 olur. Yani aslında bu da 4 santimlik parçalar şeklinde kesilir. Diğeri de 2 santimdi. Yani 6, 2 artı 4'ten şurası 6 olabilir. Eğer burası 2 santim değil de şöyle farklı renkler şeklinde yazacağım. 2 santim değil de şurası arkadaşlar 4 santim olsaydı 4, 4 de burada. Toplam 8 santim. O zaman şu kareler 2 değil de 4 santim şeklinde olacak. Yani her bir kare 4'er santim şeklinde kesecektim yukarı ve aşağıdakini. Yani küçük parçalarım 4 santim olacaktı. Gelelim büyük parçaya. Büyük parça 32'den 8 çıkarsam şurası kaç kalır arkadaşlar? 24 mü kalır? Evet. O zaman ben 32 ile 24'ün EBOB'unu alırsam o da kaç yapar? 8 yapar. Yani büyük parça, küçük parça 4 santimken büyük parça kaç olur? 8 santim olur. O zaman ikisinin toplamı 12'de olabilir. 4 artı 8'den. 2'nin bir diğer kuvvetini seçelim. Şöyle daha farklı bir renk alalım. Yeşil alalım. Şurası 8 olsun. Şu üstteki parça. Alttaki parça da 8 olacak arkadaşlar. Şöyle. 8, 8, 16 ise şurası da kaç kalacak? Şu parça 16 santim kalacak. Arkadaşlar burası 8 ise şu parçaların her biri 8'er santim olacak. Yani küçük parçamız Üstteki parça 8 santim olacak. Diğer parçaya bakalım. 32 ile 16'nın EBOB'unu alacağım yine. En büyük parçayı arıyorum çünkü. 32 ile 16'nın EBOB'u da arkadaşlar biliyorsunuz EBOB biri birinin katıysa EBOB küçük olandı. O zaman ne olacak? 16. Küçük parçada 16'ymış. 16 ile 8'i toplarsam da 24 olabilir. O zaman olmayan cevap ne? Olmayan cevap 18 olur arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. Şöyle geçelim bir diğer sorumuza. Bir yumurta kolisi yine ağırlıklı olarak arkadaşlar EBOB ve EKOK'tan sorulmuş. Sınavlarda da genelde ağırlıklı olarak EBOB ve EKOK'tan soruluyor. Devam edelim. Şimdi kolimdeki yumurta sayısı 30'dan az olmak şartıyla diyor ve eşit diyor. Bir kısmını satmış. Geriye de 360 tane yumurta kalmış. Ama bunlar koli şeklinde. Hadi bir koliye kaç yumurta sığabileceğini bulalım. Bu sayının da 30'dan küçük olmasına dikkat edelim. 648 ile 360'ın bölenlerine bakalım. 2'ye bölersek ne olur? 324, 180. Bir daha 2'ye bölelim. Hala 30'dan küçük. Ben en fazla bir kutuya kaç tane doldurabilirim? Ona bakıyorum. Bir daha 2'ye bölelim arkadaşlar. 162, 90. Hala çift ve hala 2'ye bölüyorum. 81, 45. Bunların çarpımı ne yaptı? 8 yaptı şunlar. Devam ediyorum. Hala dolmadı. 3 yapalım. 3'e bölelim. 27, 45'i 3'e bölersek 15. Şimdi şunların dördünün çarpımı kaç yaptı? 24. 30'a en yakın olan kat 24. O zaman ilk başta benim kolimde kaç kolim vardı benim? 27 kolim vardı. Bunun kaç tanesi kalmış? 15 tanesi kalmış. Her bir kolide 24 tane olduğunu düşünürsek 27'den 15'i çıkarırsam da toplam 12 tane koli satmış olurum arkadaşlar. Evet, son sorumuza gelelim.
Son sorumuz yine güzel bir üslü sayılarda bölme işlemi sorusu. Şimdi arkadaşlar burada desenler oluşturmuş ve bu desenleri bir araya getirerek şu 5 üzeri 14 milimetrelik AB doğrusunu komple kapatmış. Şimdi arkadaşlar önce bir desenin uzunluğu ne kadar onu bulalım. Şurada 3 tane 3 üzeri 3 milimetre var. Bunları toplarsam 3 tane olduğu için 3 çarpı 3 üzeri 3 diyelim. Bir sayının üssü yoksa her zaman, yani üssü görünmüyorsa her zaman üssü 1'dir. Tabanlara aynıysa üstleri topluyordum. Yani aslında şurası 3 üzeri 4. Kafası karışan arkadaşlar da varsa 3'ün küpü 27 yapar. 3 tane 27 yine 81 milimetre yapar. Yani bir desen 81 milimetre arkadaşlar. Tamamı ise 15 üzeri 4 milimetreymiş. Ben bunu bir desene bölersem toplam desen sayısını bulmuş olurum. Üstler aynı, o zaman tabanları birbirine bölüyorum. Üstü sayılarda bölme işlemi. Ortak üssü yazdım. 15'i 3'e bölersem 5 olur. 5'in dördüncü kuvveti. 5'in dördüncü kuvveti kaç yapar arkadaşlar? 625 yapar. Şıklara bakalım. Evet, şıklarda da cevabımız Adana, yani 625 olur arkadaşlar.